Hello, hello. Willkommen, willkommen. How are you? Thank you. Tabii bizim Almanya'yla tarihi, kültürel bağlarımız herkes tarafından bilinmekte. Almanya bizim dostumuz, ortağımız, NATO'da önemli müttefiklerimizden biri, biraz önce söylediğim gibi. Şubat ayında Berlin'de yaptığım ziyaret sırasında olduğu gibi burada da gerçekten son derece yapıcı, son derece olumlu, karşılıklı anlayış ve yaklaşım birliği içinde görüşmemizi tamamladık. Karşılıklı güven ve karşılıklı samimiyet içinde görüşmemizin geçtiğini, böyle bir havada tamamlandığını da söylemem lazım. İkili, bölgesel ve küresel konularda ve NATO içinde karşılıklı görüş ve bilgi alışverişinde bulunduk. Belirli konulardaki değerlendirmelerimizi samimiyetle paylaştık. Bu noktada şunu da söylemem lazım. Bizim işimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Merkel'le, Şansölye Merkel'le yaptığı görüşme, onların çizdiği çerçeve gerçekten kolaylaştırdı. Ve dolayısıyla biz hem ikili ilişkilerimiz bakımından hem de NATO bakımından yapmamız gereken ne varsa bunları görüşmeler yoluyla, bu tür temaslarla en üst düzeyde bilgiye sahip olmak suretiyle ortak aklı faal hale getirmeye çalışıyoruz. Biz temel olarak, Türkiye olarak, bakanlık olarak, Millî Savunma Bakanlığı olarak, Türkiye olarak daima diyalogdan yana olduğumuzu, görüşmeler yoluyla birçok problem çözülebileceğine inandığımızı her fırsatta dile getirdik ve zaten buna göre faaliyetlerimizi uyguluyoruz. Bu görüşmeler sırasında bugün de aynı şekilde bu uluslararası hukuka uygun meşru müdafaa çerçevesinde yaptığımız terörle mücadele konusunda Sayın Bakan'a gerekli bilgileri verdik. Bu terörle mücadele yaparken diğer taraftan da dost ve kardeş ülkelere askeri eğitim, işbirliği ve yardım çalışmalarımız olduğunu ve bunların da nasıl işlediğini de yine karşılıklı olarak bilgi alışverişinde bulunmak suretiyle görüşme fırsatı bulduk.
Bizim mücadelemizin her türlü terör ve terörist olduğunu, bizim Kürt kardeşlerimizle herhangi bir etnik, herhangi bir dini yapıyla asla bir mücadelemiz söz konusu olmadığını, Kürtlerin bizim kardeşimiz olduğunu da yine burada toplantı sırasında gündeme getirdik. Ve PKK eşittir YPG.
PKK ist gleich YPG.
Yani bunun bu şekilde her türlü açık delille ortada olduğunu ve bunun gerçek olduğunu ve buna göre hareket etmemiz gerektiğini de yine Sayın Bakan'a ifade etmek fırsatı buldum.
Ich habe auch gezeigt hat.
4 milyon ülkemizde, 5 milyon Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere toplam 9 milyon Suriyeli kardeşimizin güvenliğini ve insani ihtiyaçlarını karşılamak durumunda olduğumuzu görüştük. Herhangi bir şekilde 5 milyon Suriyeli kardeşimizin Suriye'nin kuzeyinde güvenliği ve insani ihtiyaçları sağlanamazsa yeni bir mülteci akımına sebep olacağını ve bunun da hem Türkiye hem de Avrupa için ciddi sıkıntılar doğuracağını da karşılıklı mutabık kaldık. Hepinizin bildiği gibi Türkiye ile Almanya arasında bu savunma sanayi konusunda çok yakın bir işbirliği var.
Wie
Birçok silah, araç, gereç konusunda ortak çalışmalarımız var. Önümüzdeki dönemde bu yaptığımız faaliyetlerin, ortak çalışmaların daha da gelişebilmesi için bazı konularda, özellikle bu kısıtlamalar konusunda bazı somut adımlar atılması gerektiğini kendilerine ben ifade ettim. Bu kısıtlamaların kaldırılması gerektiğini Sayın Bakan'a söyledik. Tabii NATO'nun bir müttefiki olarak NATO içinde, NATO merkezinde görev yapmakta olan, gerekli sorumluluklarını yerine getirmekte olan, kendisine düşen karada, denizde, havadaki faaliyetleri çalışan, tatbikatlarda, operasyonlarda her türlü katkıyı sağlayan Türkiye'ye karşı bu lisans ihraç kısıtlamalarının sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda ittifakın da bir takım sıkıntılar yaşamasına sebep olduğunu da Sayın Bakan'a burada görüşme, konuşma, izah etme fırsatı bulduk.
ich habe
Belirli ölçülerde de olsa bu tür kısıtlamaların ülkemizin ve dolayısıyla NATO'nun da etkinliği ve caydırıcı bakımdan çok ciddi olumsuz etkiler yaptığını söylemek yanlış olmayacak.
es wäre sein kann.
Çünkü hepinizin bildiği gibi Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri sadece kendi ülkesinin değil, aynı zamanda NATO'nun, Avrupa Birliği'nin ve Avrupa'nın 69 yıldan beri, 70 yıldan beri Güney ve Güneydoğu sınırlarını korumaktadır. Ve aynı zamanda yine Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri NATO'da tatbikatlara, kuvvet yapısına ve diğer kadrolara da ciddi şekilde katkı sağlamaktadır.
Auf der Anträge.
Dolayısıyla herhangi bir kısıtlama bu manada Türkiye'nin ve dolayısıyla ittifakın bir takım zaaflara düşmesine sebebiyet verebilir. Bu FETÖ konusunda da Almanya'da FETÖ varlığı olduğunu, onların bir takım faaliyetlerde bulunduklarını, bu konuda tabii bu Savunma Bakanlıklarının konusu olmamakla beraber iki ülke arasındaki önemli konu başlıklarından biri olduğunu da yine Sayın Bakan'a ifade ettik.
Sonuç olarak Sayın Bakan'ın ülkemizi karargahımız ziyaretinden dolayı son derece memnun olduğumuzu, bundan dolayı kendilerine teşekkür ettiğimizi, görüştüğümüz konularda ciddi şekilde bir anlayış ve yaklaşım içinde olduğumuzu müşahede ettiğimizi, bundan da çok memnun olduğumuzu da yine burada bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Ich möchte auch,
İlişkilerimizin önümüzdeki dönemde de ikili çerçevede ve NATO içinde artarak devam edeceğini, bunun da hem ülkelerimiz bakımından hem silahlı kuvvetlerimize ve de hem de NATO ittifakına çok ciddi katkılar sağlayacağına inancımla burada belirtmek istiyorum.
ich
Kendilerine teşekkür ediyorum.
danke hier für Ihren Besuch
Euro 2020'de başarılar diliyorum.
und wünsche
Sehr geehrter Herr Kollege, ich darf mich ganz herzlich für den freundlichen und warmherzigen Empfang hier in der Türkei, hier in Ankara und hier bei Ihnen im Ministerium bedanken. Denn gute Partner hören sich gegenseitig zu, verstehen die Positionen der jeweils anderen Seite, auch wenn sie nicht in allen Positionen am Ende übereinstimmen. Wir sind auch bereit, diese Unterstützung weiter auszubauen und freuen uns auch sehr, dass wir das neue Exzellenzcenter für maritime Sicherheit hier mit unterstützen können. Nach der Entscheidung der NATO, den Einsatz Resolute Support zu beenden und sich zurückzuziehen, ist es deshalb umso wichtiger, deutlich zu machen, dass wir mit den zivilen Möglichkeiten, den diplomatischen Möglichkeiten, den Entwicklungshilfemöglichkeiten Afghanistan weiter zur Seite stehen.
Buyurun. Danke.
Danke.